Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Among Us bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü bölümde tekrardan kardeşim yanımda. Kardeşimle beraber rastgele odalara tekrardan gireceğiz. Şöyle bir oda seçelim abi. Kesin imposter'ım abi ben.
Görmüyor musun? Canım.
Crewmates. Ahmet sen de crewmates'in.
Geçmiş olsun.
Bu arada şey astırmamız yok mu? Bu bize söveni astırmamız yok mu?
Med Bey'e Med Bey'e gelsene bir.
Med Bey geldim.
Dur, gerek kalmadı.
Med Bey'in yerini şaşırdım bir an. Görevim yok benim burada.
Nereye gidelim?
Şeye gel.
Elektrik.
Storage admin, storage admin gel. Gel burada double kill almasınlar gel. Tamam ben uzağında dur, uzağında dur, report'a sürekli bas.
Bu beni keser. Vallahi.
Tamam yaptım ben bunu. Aha.
Aga niye basıyorsunuz ya? Vallahi rızası için. Don't cry.
Say bro. Söyle. What happened now? Ne oldu şimdi? Düşünüyorum. Ne diyor lan? What? Siyah Türk <laughs> imposter benim.
Bence şeye verelim. Basana verelim. İmpostora ver.
Hemen imposter.
İmpostor.
Oo, ver, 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 ver. Sağdakini ver. Sağ en üsttekini ver.
Ona verdim.
Give. Ver abi ver. Yani ben böyle mallık çekemem yani. Krem etse zaten asılsın gitsin abi. Mallık. Tam bir mallık. Abi krem etsin niye imposterım diyorsun? Mal.
Sana küfür eden
Büyük ihtimal J. Abi büyük ihtimal ikinci imposter J de. O yüzden o da bekletiyor bizi.
yine küfür ediyor.
<laughs> Psikolojik desteğe ihtiyacım var yazdı orada.
Evet. Impostor değilmiş. Şeye gelsene admine.
Admine. Storage'da görevim var, bekle ya.
Görevim ya dolap atıyor ya.
Görev yapsana sen.
Beyaz yapıyor. Beyaz beni kesersen.
Tam şerefsiz ya. Ölürsem J. Ölürsem J. Gel gel J beni keser.
Ne bağırıyorsun lan? Bakma lan o taraf. Dön lan. Dön. Siktir git.
Nerede? Ne var lan?
Evet, öyle. Şeye gelsene.
Şerefsiz.
Medbay, Medbay, Medbay.
Medbay'e geldim. Elektrikte görevim var da sen onu bir yap. Geliyorum ben.
Ben geldim.
Mavi ölürsem mavi, ölürsem koy mavi. Geldim.
Elektrik. Ya ama dur. Neredeyse. Neredeyse onu suçlayalım. J'yi suçlayalım.
Nerede? Bak şu olabilir Sebix. I saw Sebix. He came from asteroids. Olabilir bak. Ben şüphelendim.
Asteroid tarafından geldi abi. Ben şüpheleniyorum ondan. Büyük ihtimal şu J alttan gitmiştir. <laughs> Bizim korkumuzdan veya üstten gitmişti o da.
Bence J'ye astıralım. J'ye bas.
Sebix değil be.
J'ye bas. J'ye.
J'ye bastım.
Bas kurtulalım.
I vote J. <laughs> Şundan şüpheleniyorum ama şuna verdim. I saw Sebix but I vote J. İngilizcesini yazdım.
Evet 3, 2, 1.
<laughs> Sen mi verdin soldakine?
J'ye ben verdim.
Tamam, ben de J'ye verdim.
Sanırım J vermiş o şey. Not an imposter.
İki imposter var.
Geçmiş olsun.
Bas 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 reaktör.
Fark.
Bas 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 bas. Basamıyoruz. Reaktör.
Lan öleceğiz, koş.
Üsttekinde biri ölmüştür Ahmet. Dikkat et sen orada.
Black var burada.
Tamam.
Tamam yürü.
Report'a direkt bas.
Kim bastı? Bence impostor değil bu. Impostor impostor.
Sorry J. <laughs> Random'da attım. Brah. Kim olabilir? Ahmet de ben değiliz. Black var orada. Sarı ben. I saw
Bence Sebix. Bence Sebix.
I give Sebix. Verdim.
O çokluğu var zaten bizde. Boş ver astırırız.
<laughs> Ben hasarlar orada. <laughs> 3 kişi var. Give Sebix.
Bir kişi Sebix'e verse bitti. Seni kurtardık zaten.
I saw Sebix.
İki impostor one kill diyor. Bak doğru söylüyor.
I and Ahmet safe.
Safe.
Hey. Sebix'te ise büyük ihtimal gittik abi. Çünkü Sebix'ten şüpheleniyordum.
Sarı değil. Tamam.
Pire.
Şey bas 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 bas.
<laughs> Kim olabilir?
Black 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 black.
Işık verdi. Gel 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 gel.
Sarıya git, sarıya git, sarıya git, sarıya git.
Elin report'ta olsun.
Basıyorum.
Elin report'ta olsun. Trollemeyin. Bir şey.
Beraber gidelim.
Dur, benim şurada görevim var, bekle.
Benim de var.
Yap.
Bekleyin lan beni.
Imposter. Kes lan beni, kes lan beni, kes lan beni. Şş, kes. Kes. Kes.
Bu <laughs> kes lan. Gel gel. Bu görev o kadar uzun değil.
AFK taklidi.
Bu görev o kadar uzun değil.
Gel gel.
Ama vermeyeceğim buna. Gel gel. Soldan gel.
Gel lan buraya.
Yine elektrik verdi. Büyük ihtimal beni kestiler.
Beni kesecek.
Tamam.
Tövbe bismillah.
Sarıyı kesti.
İnşallah.
Siyah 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 siyah. Siyah.
Beni suçla önce. Şş, o bana versin, tamam mı? Beni suçla, beni suçla.
Ahmet kill him. <laughs> Trust me.
Beni suçlamadı.
Black.
Ha.
Dur.
Beni suçla.
Trust me.
Oy vermez şimdi.
Aha. Sen önce self diyor, sonra güven bana diyor. Okey diyor. Şerefsize bak.
Söyle bence doğru söylüyorsun.
Ahmet kill him. I did. <laughs> Elektrik. Kim öldürdü kim?
Wow.
Ahmet öldürdü Ahmet. Ahmet öldürdü Ahmet. Bu arada tamam.
Tamam şimdi ver Black'e. Geçmiş olsun kardeşim.
Ayıptır arkadaşım, ayıptır, ayıp. Terbiyesiz herif.
Bir de güveniyor şerefsize bak ya.
Çok kötü fake oldu.
Abi çok kötü impostersın be reis. Kusura bakma da çok kötü impostersın. Önce beni suçlayıp sonra şey yapıyorsun.
GG.
Ahmet'e suç attığımda Ahmet'e suç atıyorum. Vallahi güzel. Vallahi güzel. Ama şunu yapman lazımdı. İkimiz birbirimize verecektik. Ondan sonra sen birine verecektin. Ondan sonra sen sıyrılacaktın abi. Yok. <laughs> Böyle bir oyun yok. <laughs> GG.
Fake.
<laughs>
Ne yazıyor?
Ahmet is my brother, brother, brother. He
Bence çıkalım.
near me. Çık çık, bizi kesin admin atar zaten, çık.
Imposterlar bize güvenmiyor.
Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar diyelim. Çok eğlendim yani ben son kısımda. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirimleri de tüm yaparsanız sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.